Herkese selam sevgili arkadaşlar. Harika bir gün geçirmeniz dileğiyle. Umarım her şey yolundadır. Sizi görmek çok güzel. Burada olan arkadaşlar teşekkür ederim. Harika bir yayınla yine beraberiz sevgili arkadaşlar. Bilginiz olsun çok güzel geçecek bir yayın. O yüzden sorularınız varsa lütfen sorularınızı sormaya devam edin. Çünkü çok güzel cevaplar gelecek. Payoneer hesabından para gönderemezsin teknik olarak yani para alırsın da nereye para göndermek istediğini tam anlayamadım ee, şey olarak soruyu anlayamadım ama Payoneer'e para göndermeyin çünkü Payoneer geri gönderir size. Payoneer'e ancak eBay ya da Amazon üzerinden para ödemesi düşerse Payoneer kabul eder. ihtimal kabul etmeyecek. Ee, bunu sana paranı geri gönderecek. bence hiç böyle bir şey yapma. Denemek istiyorsan deneyebilirsin. Ama binlerce kişi denedi ve peynir buna izin vermedi. Geleceğin milyoneri. Bir. Geleceğin milyonerinin yapabilir miyim, edebilir miyim gibi bir sorusu olmamalı. Ben yaptım gibi cümleleri olmalı. 2. Hayatta her şey mümkün. Eğer sen inanırsan, ben ne dersem de diyeyim, açayım sana Dropshipping'den kazandığım paraları göstereyim, eğitim içerisinde var. Ee, belki bu benim için milyoner etti ama belki bu para senin için az ya da belki çok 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 fazla. Bu insandan insana değişir. Hayattan ne bekliyorsun, ne kadar bir para limiti senin için çok ya da çok dediğin para ne kadar? Şimdi arka tarafta biz hani baktığın zaman e, gel sana şey göstereyim hatta hep beraber bakalım. Ee, mesela yönettiğimiz bir tane Amazon'da dropshipping hesabı var. Şurada ben açayım hatta sana. Bak bu benim kendi hesaplarımdan bir tanesi. 1.3 milyon. Yok şunu kapatalım. Bak 1.3 milyon bir senede. Şurada baktığımda günlük binlerce pound satış geliyor bu hesaptan. Bu dropshipping yapıyoruz. Bunda da yapıyoruz. 10 bin dolar kazanıyor. Bunda da yapıyoruz. Bak bunların hepsi dropshipping yaptığımız hesaplar aylık 3000 dolar, 4000 dolar. Ama ben sana şunu göstereceğim Amazon hesabını. Bak bunda reklam çıkıyorum idariyete. 600 bin dolar bir ayda. Bak Nisan ayında Mayıs'a kadar. Ayın 8'inden Mayıs'ın 6'sına kadar 600 bin dolarlık satış yaptım. Ve 7 bin tane sipariş çıktım bu hesapta. Ve 90 bin dolarlık da Amazon'da reklam çıktık. Yani bu para bizim cebimize kalan yarım milyon dolar bir ayda şimdi gelelim tekrar sorumuza Geleceğin milyoneri Yarım milyon dolar bir ay için senin için yeterli mi yarım milyon doları değil yüz bin doları bir insan Türkiye'de ömrünün sonuna kadar çalışsa kazanamıyor Bir de bu tarafta bir ayda kazanıyor yani burada anlatmaya çalıştığım şey anlamanızı istediğim şey şu aslında ne kadar bir para sizin için çok bunu ilk önce anlamamız lazım ki o parayı e, nasıl kazanacağımızı bilmemiz lazım. Yani burada e, ki olay şu. Senin için çok ne? Ya da kazanmak istediğin sürdürülebilir. Yani bir ayda yarım milyon dolar kazansan ömrünün sonuna kadar hiçbir şey yapmasan da yaşayabiliyorsun. Neyi sürdürmeye çalışıyorsun örnek veriyorum. Hani çok sorular var ama tabii ki ne yazık ki biz Türkiye'de bu işin eğitimini doğru bir şekilde almadığımız ve Türkiye'de bize genellikle hep çalışarak para kazanacağımızı inandırdıkları için ne yazık ki e, her şeyi çalışarak para kazanacağımız ama arka tarafta para çalışmaya başladığında heh, işte o zaman biraz daha farklı oluyor. Bu arada sorularınız varsa lütfen devam edin arkadaşlar. E, ürünleri nereden tedarik ediyorsunuz? Ercan eğitim içerisinde para kazanma kutusu diye bir kutu var. E, gel beraber yine ona da bakalım. Varsa böyle güzel sorularınız gelsin. Çok güzel sorular geliyor bugün arkadaşlar. Lütfen sorularınızı sormaktan çekinmeyin. Eğitim içerisinde para kazanma kutusu var. Para kazanma kutusuna eğitim içerisine geldiğin zaman şurada bir toptancı bak şurada toptancı listesi var dünya toptancıları var eğitim içerisinde bu dosya ulaştıysan buraya gel burada listelemiş olduğumuz özel toptancılar var lütfen bunlarla çalış diğer satıcılardan daha fazla satış yapmak istiyorsan eğitim içerisinde olan bir bilgi olduğu için şu an paylaşamıyorum bunu canlı yayında ama er eğitim içerisindeyse lütfen buraya gel zaten ben burada satan ürünler listesini hepsini ayrı ayrı verdim amazon prime ücretsiz kullanabilmeniz için paranızı geri alabilmeniz için siteleri hepsini ben paylaştım yani aldığınız ürünlerden bile ekstra para kazanıyorsunuz yani mesela e, şuradan ben mesela çok kullanmıyorum artık da mesela buraya geldiğinizde ben alışveriş yapıyorum bak burada 851 pound bana para vermiş diyor ki akın diyor. 66 pound'unu şu an alabilirsin. Şimdi burada eğer paranızı almak istiyorsanız payout bölümüne geleceksiniz. Bunlar ne biliyor musunuz? Ben alışveriş yapıyorum ya bana ekstradan para veriyor. E, ee, karımın yüzde bilmem kaçını. Buradan geliyorsunuz şu an aktif olarak bana ödeyebilecekleri para var mı? 66 gibi şu an 2 pound veriyor bir şey değil. Bunları beklememiz lazım. Ee, ama yakın zamanda verir. Hani demeye çalıştığım şey e, biraz böyle e, harekete geçin arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var. Bakın. Şunu anlamanızı istiyorum. Ben bir tane burada ürün satmışım. 253 pound. Bu ürünü ben 60 pound aldım. Bana bu ürünün en aşağı 170 pound karı var. Bak bir ürün. 170 kan Sadece bir günde kaç tane sipariş geldi yeter Şimdi eğer ben para çevireceğe gelirsem sadece bir ürün için var. Hepsini katmıyor. Hepsini katınca insanlar inanmıyor. Yani diyor abi o kadar satış olmaz. Yani açıp gösteriyorum banka hesabım bak diyorum. Bugün diyorum e, 25 bin poundluk satış yaptım. Bak bunlar da ürünler. Bak bunlar da adam hala bana diyor ki ben inanmıyorum. İnanmazsın inanma ne yapayım ben hani. Sen inandırsın inan diye bu videoları çekmiyorum. İlk önce bunu anlamanız lazım. Ben zaten yapıyorum. Bu işte para olduğunu da biliyorum. Ve yıllardan beri 15-16 seneye girdik. 17 seneye doğru gidiyorum ben. Yani ben 19 yaşından beri bu işi yapıyorum. Şu an 35 yaşındayım. Kaç sene oldu bilmiyorum ama Aşağı yukarı yine ne oldu? 35, 15, 16 sene tam Bursa plaka. Yani bir tane satış yapsanız size bir günde bir üründen diyelim 150 pound 6-7 bin lira Türk lirası. Şimdi hani siz yine işinizi yapın, çalışın ama bak, şunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Pound kazanarak Türkiye'de yaşarsanız çok daha farklı bir e, hayat tarzına sahip olursunuz. Şimdi bunu her zaman şunu söylüyorum ben. Ben insanlar inansın diye bu videoları çekmiyorum. Öyle bir şey olsa zaten hani tuzum kuru artık arkadaşlar. Eskisi gibi değil. Yani eskiden e, zorlandık hepimiz süreçler geçtik ama artık sistemler oluştu. Ve sizin de yapmanızı istiyorum. Hani okyanusu.com internet sitesinde canlı çete yap. Oradaki arkadaşlar sana senin istediğini ve yapmak istediğin şeye göre doğru yönlendirsin. Hani orada destek al ki yanlış bir şey yapma. Bazen arkadaşlar örnek veriyorum yeni başlayacak Shopify eğitimi alıyor. Diyorum ki, niye Shopify eğitimi aldın? Diyor ki ben bilmiyordum. Yani o yüzden lütfen sor çünkü Shopify'da günlük 100 pound reklam çıkmam lazım diyelim. Şimdi 100 pound günlük veremiyorsan o eğitimde öğrettiğim şey senin işine yaramayacak ve gün sonunda şey diyebileceksin. Ya ben eğitim aldım işe yaramadı. Yaramaz tabii çünkü 100 pound günlük para vermen lazım. Orada ben öyle anlatıyorum çünkü. O yüzden senden ricam Halit git okyanus.com'a sor. Zaten şu an indirimli. E yardımcı olsunlar sana. Milyoner paketi indirimli çünkü. Yine güzel bir Ramazan sohbeti olduğuna inanıyorum. E... Bu şeydeki ismi Nihat mıydı? Nihat Hatipoğlu mu öyle bir şey. Hani o, o, o tatta yapmaya çalışıyoruz. Hocam geceleri şey rüya görüyorum acaba şey oluyor mu gibi. Yani tabii işin şakası bir tarafa dursun. Yani, yani ne olursa arkadaşlar gün sonunda e, istediğiniz hayatı yaşamanızın e, şeyini isterim. E, her şey umarım gönlünüz olur, mutlu olursun. Gün sonunda hani ya herkes kendine yatırım yapıyor. Yani yani kendinize yatırım yapıyorsunuz. Zaten arka tarafta dediğim şeyi anlayacaksınız e, harekete geçtikten sonra. Hayatınızın yolunu siz çizin. Başkalarına bence çok fazla katmayın bu, bu duruma. Yoksa gün sonunda gittiğiniz yerden şikayetçi olabilirsiniz belki. E, aklınıza takılan bütün sorular için okyanus.com'dan yardımcı olabiliriz. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Ta ki o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Yarın yine bu saatte görüşmek dileğiyle o zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.